Herkese merhaba arkadaşlar, ben Rexay. Bugün arkadaşlar Survival'a başlıyoruz. Yanımızda Ata öldü. <laughs> Arkandan geliyor. Dın dın dırın dın dırın. <laughs> Oğlum bu nasıl bir köy lan?
Arkadaşlar ben El Fatiha.
Bu nasıl bir köy? Herkes birbirini yiyor.
Tamam.
Tamam dur dur.
<laughs>
Oğlum kürekli zombi var lan.
<laughs> Şuradan şuraya atlarsam ne vereceksin?
Sen ne diyorsun?
Hı?
10 lira.
İban'ımı atıyorum.
İkimiz de atladık Hadi gel.
<laughs> Dur oğlum kırma dur. Dur balta yapacağım kendime.
Yok 10 lira.
Neden?
Dur dur balta yapıyorum abi.
Ben kendime kalkan yapıyorum. Allah belanı.
<laughs> Adamlar zengin oldu, biz daha yeni başlıyoruz.
Beyler bana bir yardım edebilecek var mı? Tepede kaldım da.
Game Rule çeksem mi?
Hadi. Uy, tamam.
Beyler Game Rule Keep Inventory çekeceğim bu arada.
Suyu aşağı indim.
Oo, canavar avcısıyım ben.
Harbiden inventory çek.
Çektim çektim, oynayın.
Ben turist oyun.
Herkes.
Tamam al.
Ya arkadaşlar abone ve like atmayı unutmayın
Rahatladım.
Yeter lan.
diyorum yani.
Kaç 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 kaç. Ah.
Rex abimi bırakma.
Ya, oğlum bu geliyor. Al şunu başımdan.
Bu ne lan?
Heh, tamam hadi hadi hadi. Şimdi beyler.
Ağacına time set
Beyler beyler.
Cuma abi seni koruyorum, ki inventörü çek.
çekebilseydik.
Yatakları koyun, yatakları koyup uyuyun hadi.
Gözünü seveyim.
Koy koy koy, uyu uyu uyu.
Hadi uyuyak.
O yatağı ben sana vermiştim değil mi? Aynen.
Adamsın. Uyu ha, hepiniz uyuyun. Hadi dördüncü kiyim uyumayan. Üstümden geçiyor.
Lan hoş lan köylü
Uyumayan ermez.
Efendim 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 efendim.
Ya abi üzerime çıkan kim?
<laughs> Efendim Furkan.
Ben gidiyorum.
Kim uyumadı? Lan köylü uyudu yatağıma.
Biri beni şu an şey yapıyor.
Kalk.
Allah belanı versin.
Kalk lan. <laughs>
Ne oluyor lan?
Şey.
Ne diyorsun?
Ben istersen şu an ben madene gider elmas bulmaya çalışırım.
Ya
Tamam hadi gidelim.
Çünkü demir kazma var.
Tamam hadi hadi oynayın.
gel gel. Takip edin beni, evde uyuyun. Herhangi bir eve geçin. Dur ben hemen bir evi kırayım,
Emir uyumuyor ki.
Ben bir ev var.
uyuyayım orada.
Furkan'ın uyuduğu yere bak.
Ya uyuyun uyu uyu uyu.
<laughs> Uyu hepiniz.
Lan köylü kalk, aslında sabah oluyor.
Ya yaratık var diyor.
Tamam ben yatak aldım ben.
Hadi uyu.
<laughs> Yatak var ya.
Tamam uyu uyu uyu.
Beyler ben uyuyamıyorum.
Rexay gel gel. Hoş lan. Kalkın lan hepiniz amına.
Ya örümcek sal bir beni.
Lan.
<laughs> Lan al şunu.
Ah. <laughs> Bende de var oğlum yani.
Altı üstü uyuyacaksınız.
Uyudum beyler, acil uyuyun, öleceğim.
Uyu.
Bahane kanka zaten sabah oluyor.
La!
Bura benim sal. Ha zombi var. Lan zombi.
Beyler yeminle öleceğim.
<laughs>
Ananı.
Kaç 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 kaç.
Aa balta kırıldı.
Aa, dünyanın
Ah, düşmem gerek.
Ya Cuma sen niye hardcore alıyorsun bunu?
Yarım kalbim var.
hardcore almadım aga.
Ya zorlu zorlu kalmışım. Bir blok kırıyorum direkt balta gidiyor.
<laughs> Hayır onu ben yapmadım. 1.17'den dolayı.
Bir tane çiğ tavuk eti yedim. Bir tane çiğ tavuk etim vardı.
Lan Creeper kim üstüme attı? <laughs> Kim Creeper üstüme attı?
Kardeşim ben kaçıyorum. Hadi eyvallah. Aa.
Aa! Creep.
Ben kaçıyorum. Ben bu köyden kaçıyorum. Hadi eyvallah.
Ya. Arkadaşlar bu arada like ve abone olmayı unutmayınız. Vallahi, vallahi Cuma abimiz unutuyor söylemeyi ama.
Unutmuyor.
Yok unutmuyorum, o işten gelen bir şey olmalı.
Ben kaçıyorum.
Oğlum bir yan yana durun bak, yine kayboldunuz ha.
Kaç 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 kaç.
Hah, neredesiniz?
Ben kaçtım bile aga.
Kardeşim valla ben bir Furkan.
Nereye kaçtın aga?
Furkan sen misin lan bu?
Beyler ağaç toplayın evi.
Ne haber Furkan?
Ağaç toplayın. Bir tane bir yer belirleyelim, oraya kule dikeriz.
Gel.
Bir tane var bende aç.
Büyük bir kale dikelim.
Beyler bak aranızda kadar bu en iyi olanlardan biri benim şey.
Ben direkt madene giriyorum ya. Yemek zamanı.
Bana verirsiniz videoları, ben istediğiniz evi yaparım size.
Beyler şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Dinleyin beni. Gidin elinizden geldiği kadar gidin şey kazın.
Şato.
Taş kazın. Onları da şey çevirelim taşa.
Abi şato yapalım, şato.
Tamam şato yapacağız da bir uğraşın. Bayağı taş toplayın. Ben de ağaç toplayayım. Ben de taş.
Ben <laughs>
Tamam.
Topladığınız tüm madenleri toplayın. Sandıklara ayıracağız onları.
bana acilen yemek lazım ya.
Ya
Bir de sandık düzeni yapalım. Bak en tilt olduğum şeylerden biri yani.
yaparız yaparız. Daha seri uzun. Beyler bu arada şu anda 4 kişiyiz fakat 6 kişi olacağız. Yani bayağı eğlenceli bir seri olacaktır.
Aynen. Arda ve Veno da geldi. Aa, Arda geldi.
Oy Arda'mız hoş gelmiş. Bu arada arkadaşlar şöyle bir sorun var. Umarım OBS Discord'un sesini kaydediyordur.
Amin.
İnşallah. Amin. Şu an kaydetmiyoruz. Seri gitti.
Bakayım bir. Konuşun bir.
Selamun aleyküm
Ne?
Tamam alıyor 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 tamam.
kardeşim.
Tamam.
Merhaba arkadaşlar, bakın şeker kamışı kazıyorum.
Ben şu an kömür kasıyorum.
Arkadaşlar bu arada hemen bir reklamımı yapayım. Dur.
Engel.
Bak.
Ha, ada.
Tabii.
Gel öpeyim kanka.
Tamam.
Aa, domuz gördüm. Domuz yemek günahtır.
Ama Instagram reklamımı da yapayım.
<laughs> Ben ve benim takipçimi geçer falan.
Ne oluyor lan?
Lan! Hoş kim bana vuruyor? Hayvan. Kardeşim bak bende bak bak bak.
Kanka biz birbirimize vuramıyoruz, onu düşünmeyin bile.
Aynen.
Oh. Beyler bende
PvP kapalı.
Beyler bak bir yandan maden kazacağım, bir yandan da taş kazacağım.
kemik
Nasıl?
Aynen beyler gidin bir madenle taşa girin. Hadi.
Ben valla maden hem maden kasıyorum hem demir kasıyorum hem taş kasıyorum.
Ay yanıma kim geldi?
Ben üçünü de yapıyorum ben.
Ha.
Aa, bu arada arkadaşlar
Ben üçünün hepsini yapabiliyorum gördüğünüz gibi.
Beyler elmas speedrun yapayım mı?
6 kişi değil 7 kişi olacağız. Veno'yu unuttum lan. Yak.
Aga be adam unutuldu.
Beyler
Tamam dedi işte.
Odun var mı?
yemek yemeye gitti. Arda kat odun var mı?
Odun var mı lan?
Yok.
Yok şu an. Yanındaki sen misin lan? La Arda bir çekil çekil. Arda öbür yeri kalsa Arda canım.
Aa bu ne? Bakır bunlar.
Ha dur dur bekle lan, varmış bir tane al.
Bu arada arkadaşlar Minecraft gibi bir oyun YouTube'da bayağı etkileşimi düştü. Ve umarım ben de keşfete çıkarım. Umarım.
Amin.
Şimdi arkadaşlar madenlere girdiniz mi?
Al lan.
Ben de gireceğim.
Oo ben demiri bile kastım.
Ben valla şu an demir ben de kasıyorum.
Elmas katayım mı lan?
Ben demir şeyi bile yaptım yani.
Bahane.
Tamamdır. Süper süper süper. Taş toplayın genel.
Bana yemek lazım. O kadar.
Çok taş.
Yemek lazım o kadar.
Bak bir de şey. Bak Rexay şimdiden bir tane kural koy. Eşya çalmak yok.
Eşya çalmak değil. Bir eşya hepimizin.
Eşyalarımız zaten ortak ama eşyaları yine çalmak yok.
Oğlum çalmayız zaten.
Kemiği olan var mı?
Gerektiğimiz olduğu kadar.
Kemiği olan var mı?
Benim kemiğim vardı, yere attım.
Ya nerede?
Ha köpek var değil mi orada?
Köpek işte.
Şey köylerin orada.
Evet evet.
Ben de köpke alabilirim. Bende bir tane kemik var.
Abi.
Beyler bu arada benim sesim net geliyor mu?
Evet.
Gel.
Tamamdır. Arkadaşlar bu arada her video 30 dakika olacaktır büyük ihtimalle ve seri toplamda 60'a 70 bölüm bile olabilir.
Yarım saat olmuş.
Çünkü benim video ihtiyacım var arkadaşlar.
Oha. Maşallah. Arkadaşlar bir de bol bol build'ler yapılacak.
Ayrıca sunucumuz açıldı arkadaşlar. Aşağıdan Discord'a katılarak sunucumuza da gelebilirsiniz.
Abi dünyanın en iyi sunucusu. Bak Kral Reis'i bile geçer. <laughs>
Craft Fries. Reklam yapmak yok.
Tamam abi.
Onlar bana tak vermedi.
Ne tagı lan?
Dırırı.
Ama şu an demir olacak
Ha
YT YT.
tamam.
Kral YT tagı.
Yes. Küçük YT ver.
Ama şartları neydi ki onun?
10.000 izlenmiş diyor beyefendiler. Her video için.
Ay maşallah.
Şey Hypixel ya kanka.
Neyse arkadaşlar benim maşallah Cuma abimin seviyesinde YT tagım var, o bana yetiyor.
<laughs> Hadi beyler taş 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 taş. Ben şeker kamsı kasıyorum. Çünkü
Valla bende şu an bayağı bir taş var.
Ender Dragon'u keserken bayağı büyü lazım olacak. Ben bayağı şeker topladım.
Oğlum yavaş yavaş. Ne Ender Dragon'u yavaş.
Beyler seri bitti falan. <laughs> Sonuna geldik.
Arkadaşlar seri bitti. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Like ve abone olmayı unutmayınız. Bay bay.
Oo bayağı taş. Bekle şuradan taşları toplamaya başlayalım. Şuradan gidelim. Kömür toplayın bayağı.
Ay ay.
Çünkü bayağı büyük bir bölge.
Keep inventörü çektin mi? Keep inventörü çektin mi?
Çektim beyler. Bir şey değil mi?
Aa.
Hadi öyle.
Maden buldum.
Neyse sadece demirlerim kaldı.
Çek yaptım ben.
Keep inventörü çekmedin sandım.
Maden buldum.
Ne?
Ben de maden buldum.
Bana yardıma kim gelebilir?
Tamam.
Ben.
Sen kimsin? Oyun ismini söyle.
Oğlum benim lan ata ata.
Tamam tamam.
At ata bindi.
Gel gel gel, şunları öldür kanka.
Ananı ne olur lan?
Öldür şunları. Ölüyorum.
Bende bir eşya yok ki. Ben zaten az önce bu madendeydim.
He tamam gel toplayalım işte.
Abi, ben de demir set oldu.
Demir falan var.
Ya ilk önce ben bir kendimi koruyayım da.
Arkadaşlar bana vurmayın sakın.
Bekle lan ben bir tane bir balta yapayım.
Sana vuramayız zaten biz birbirimize vuramıyoruz.
Baltayı da bir yandan balta daha çok hasar vuruyordu lan.
Evet evet.
Evet.
Tamam. Aa gel. Oy gel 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 gel. Bu nasıl maden?
Geliyorum bekle.
Beyler hepiniz buraya odaklanın. Hepinize TP attırıyorum. Hazır mısınız?
Hayır lan.
Dur dur hayır, benim köpeğim var, benim
Yapma yapma.
Uy, madene bak.
köpeğim var.
Madene bak, kim
Oha.
Yapma yapma.
yardıma gelebilir?
Ben yanındayım zaten.
Tamam başka kim gelebilir? Burayı tek başımıza yapamayız ikimiz.
Ananı.
Bekle ben birazdan geleceğim sonra. Sonra geleceğim ben bekle.
Bak ben aşağıya atlıyorum.
Öldüm.
Aga bende köpek var.
Hayır. <laughs> TP'lesene beni Cuma.
<laughs>
Ha MLG mi yapılması gerek? Tamam MLG benim içimde.
Emerci yaptım az önce. Cuma TP attırsana bana.
Tamam.
MLG MLG MLG. Kanka bana su lazım, bana su lazım, bana su verin.
Bende var,
MLG yapacağım ben.
Bul kanka.
bende var.
Ben bir yüzüme çıkmam gerek hemen yüzüme çıkmam gerek.
Ver bana, ver bana, ben yapayım.
Kanka MLG ben yapıyorum.
Şöyle şöyle bak yavaş yavaş. Sonra suya atlıyorsun.
Hop.
Oy atladım atladım, her yer creeper.
O ananı, o ananı.
<laughs>
Bu ne? Bu onu avradını. Burada bir sürü şey var.
Cuma TP, Cuma TP, Cuma TP.
Oğlum işin iyi ya.
Cuma bana gel, bana gel. Al su alayım ben. Aman alamıyorum.
Abi yarık oldu.
Beyler TP atsanıza, bana TP atın.
Ah tamam.
Yani attırayım mı?
Kanka TP atılmıyor.
At.
Yanıma Cuma yanına çek beni. MLG yapacağım hadi.
Senin ismin ne oyunda?
Merci mi? Oğlum Emir lan, Emir isimlerini mi unuttun herkesin?
Hadi mi?
Hayır unutmak değil aga, isminizi oyunda verin ki TP'yi düzgün atayım.
Evet.
Tam ADK'da işte.
Hadi abi şimdi mahvetmeyin.
ADK Emir'inki de.
Sen yanımdasın zaten. Emir TP attırayım mı?
Emir'inki ADK Emir.
Evet at.
Attı.
Gel şu kömürleri topla Emir.
Neredesin?
Kömürleri topla.
Neler lan?
Kömür kömür bak şu üstünde üstünde üstünde.
Oğlum kömür bende var ki aman koyayım.
Tamam topla.
64'lük var.
Kanka tamam lazım olur
64'lük kömür var bizde.
Galiba ilk elmas seti ben çekeceğim.
topla.
Hadi bum bum bum.
Aga elmas set falan boş ver.
Tamam.
Şimdi önemli olan bu evimizi yapmak.
Ev. Evet.
Kardeşim bana verin blok.
Bir yemek lazım bana.
Bir de yardım edin bana. Ev yaparım size.
Oğlum.
Hayır, hayır, hayır.
Ne oluyor lan?
Ya!
Aga. Var da keep inventory var.
Oğlum eşyalar bitmiyor ki.
Ama iki konumun gidiyor.
Hayır biliyorum madeni kaybetti.
Kanka spawn point çeksene.
Ha.
Yani ben
Kanka bizde operatör yok ki hani.
operatör olmasa da spawn point çekebiliyorsun kankam.
Aa, ben madenin yanında.
Evet.
Çekemiyorsan bile ben çektiririm.
Ne oluyor lan? Oğlum
Kaç creeper patlıyor şu anda?
Oo.
kim 10 tane creeper patlattı az önce?
Harbi. Arkadaşlar ilk bölüm maden kasıyoruz, o yüzden kusurumuza bakmayın.
Evet. O zaman Cuma abim biraz eğlendir insanları ya, izleyicileri.
Kanka başarıma gelin.
Eğlendireyim mi?
Eğlendir.
Bak.
31.
Elmas buldum ben. Elmas buldum beyler.
Oğlum sen bir oradaki önceki başarıma bak. İlk kim elmas bulmuş? Bak bakalım.
<laughs> Bunlar elmas yarışıyor. Taş kaç tane topladınız mesela?
Ben aha çok güzel bak. Hop.
Bu arada arkadaşlar yakında bu arada Soul gelebilir.
Ha tamam çok güzel. Allah. Bu ne lan ne oluyor?
Soul gelme şansı var.
Sol, Venom gelebilir. Bu arada 6-7 stack. 6-7 stack taş toplayın.
Oo.
Hepiniz 6-7 toplasanız kule yaparız.
Abi kim
Kanka.
Aa bu arada siz arkadaşlar siz izleyici olarak ekranı görmüyorsunuzdur ya.
yapıyor ya?
Ben meşale koymuyordum. Neyse. Artık koyarak gidelim.
Ben arkadaşlar şey yapın, herkes parlaklık açsın.
Parlaklık. Benimki fullde zaten.
Ayarlardan parlaklık açsın. Parlaklığı parlak yapın. Aha yine elmas.
Bu zombiler niye her attığını tutturuyor?
Şöyle.
Ne?
Bu zombiler her attığını tutturuyor. Oha ama ya.
Sende kaç elmas var? Güzel. Ne oldu?
Lan öleceğim. Hayır burayı kaybetmeyeceğim. Altın falan var. Hayır.
Bende de altın var oğlum.
Hayır ya, hayır ya, hayır ya, hayır ya.
TP lan bana. Ben şu an ben derinlere indim.
Ya mal
Lan hayır,
Ben demir kasıyorum ben.
gibi.
yanlışlıkla sopalarımı attım. Dur bekle, elmas kazma yapayım ben bir tane.
İskeletler niye bu kadar hasar vuruyor? Ben mal gibi her yere yaptım.
Tamam, elmas kazmayı yaptım.
Da benim acilen bir şey yapmam gerek ya. Torç.
Karşıya geçmiştim lan ben aynen.
Abi benim inventörümde bir sürü yatak var ya. Herkese bu arada bir tane yatak var mı? Ona göre öbür yatakları çöpe atacağım.
Beyler ben nereden gittim bilmem. Ha bende var.
Ama herkes bende yok, tamam atmıyorum.
Arda'da yokmuş. Arda'yı aldım. Şu iskeletten intikam alacağım.
Oh bir çıktı.
Lan oğlum hala vuruyor.
Abi arkadaşlar ben obsidyen kazıyorum.
Ben demir kazacağım.
Bu arada bu iskeletler niye canı 40? 50 kere vuruyor.
Bilmiyorum.
Eğer obsidyen kazıyorum diye 12 tane falan.
Tamam tamam. Portal yaparız.
Lan Arda çalma, Arda çalma.
İlk bölümden oyun.
Hayır Arda çalma.
Bu arada
Çalmak yok bu arada.
bu yeni sürümde bu yeni sürümde nasıl demir yapıyorduk?
Eşyalarımız ortak da çalmak yok.
Demirleri eritiyor muyduk?
Ay eriteceksin.
Böyle sana küçük bir cevher gelecek, onları eriteceksin.
Tamamdır.
Böyle madeni mantık geçmiş de böyle milattan önce mantığına geçmiş Minecraft.
Aynen öyle yapıyorum. Çünkü demirleri kazayım. Demir.
Arkadaşlar 2 tane obsidyen var. Bir portal için 12 tane lazım.
Beyler demir çok kazın çünkü biliyorsunuz pigmenler. Yani altın altın ne demiri ya altın.
Altın oğlum, kafan gitti senin.
Kafam gitti. Evet doğrudur. Ben bayağı kömürcü uyum ya. Şunların hepsini toplamadan uyuyamam gibi geliyor.
Manşet. Manşet var.
Helal ki. Redstone buldum. Ha, şu Copper'ları al. Copper'ları da alıyorum beyler.
Burada lan.
Şey yıldırım çarpma şey yaparım. Havli oluyor.
Geldim.
Abi
Ela portal yapayım mı?
Lan taş.
Portal yapayım mı?
Şimdi daha dur kanka, sakin,
abi suyu geri
Yap da.
daha yapma.
almış ya.
Dur dur yapma kanka, belli bir bölgemiz olsun.
Oo, spawnerları buldum tamam.
Ama ben, hayır portal diyorum şu an. Geç oğlum.
Spawnerları da buldum. Spawnerları da buldum.
Benim arkamda bu arada creeper patlatan arkadaş kim?
Aç lan. Hayvan ol hayvan.
<laughs>
Oğlum ölmek istemiyorum.
Şu an kimse beni lava itmesin. Eğer yakınımda biri var şu an kimse beni lava itmesin.
Aa harbi 1.17'de itme de var değil mi? İten Ermeni.
Arkadaşlar siz taş toplayın. Ben şu an 2 saattir obsidyen topluyorum.
Ya bu creeper'lar niye 50.000 tane?
Ya mar gitti ya.
Her yer creeper.
Abi manşet buldum ben.
Emir bana TP at Emir.
Patla.
Neyse dur yemek yapmam gerek benim ya.
Run.
Herkes TP atabiliyor mu bu arada?
Hayır.
Atamıyorsa bile ben attırırım size. Kim kime atacak şu an?
Tamam Emir'i bana TP'lesin. Emir burada büyük maden var.
Hayır. Hayır.
Ha yok diyor.
Abi.
Gerek yok mu? Evet tamam attır hadi, manşet bulmuştum ben ne güzel ya.
Yine mi öldün?
Manşetten devam etmem gerek.
Kanka burada büyük maden var. Obsidyen kazıyorum ben.
Tamam işte ben işte getir beni. Ha, tamam. Tamam buradan giderim şimdi.
Gezin burada.
Ben gideceğim manşet bulacağım ben.
Tepe.
Ben manşet bulmuştum.
Obsidyen kazıyorum ben.
Tamam işte yapın ha.
Ama işte yakınlarda var. Tepeye çık biraz.
Buradan mı buradan mı?
Tamam ben de burada buldum manşet.
Aa bu arada beyler. Arkadaşlar yayınlara girebiliriz sonradan. Biraz.
Hayır obsidyen yanma. Obsidyen yanma.
Arkadaşlar biraz ilerleyeyim.
Yandı.
Yayınlara da başlarız.
Yanmadı. Burayı bir kapatayım da ben.
Dur dur. Hah, aç şunu biraz demir kazayım. Ah tamam.
Arkadaşlar texture pack kullanmayacağım.
Oğlum valla siz katılıyorsunuz.
Aa.
Ben bize katılıyorum oğlum. Mesela arkadaşlar öbür bölüm yükseltirsem ben elmas set olurum.
<laughs> Arkadaşlar oğlum niye ikide bir arkadaşlar diyoruz. Texture pack kullanmayacağım çünkü texture pack biliyorsunuz çok gereksiz oluyorum.
Aynen. Survivor'lar
Hayır.
Minecraft'ın orijinal paketi daha güzel duruyor gözüme.
pek çok kötü oluyor.
Abi kurt öldü ya.
Köpke öldü mü lan?
Aga be.
Köpke öldü.
Ya Creeper ki hangi Creeper öldü?
Bu niye her yerden creeper çıkıyor?
Creeper ne ya?
Abi bu arada hardcore almış olabilir misin?
Creeper.
Cuma bir baksana.
Hayır kanka ama çok fazla creeper var.
Abi.
Çok fazla creeper değil.
Ya ulan Creeper.
Çok fazla mob var.
Evet nedenini bilmiyorum.
Hep bu Creeper yüzünden.
Ben kanka 1.7 1.17'deyiz bu arada, yani onu da bir düşün.
Arkadaşlar son obsidiyeni kazıyorum ve 12 tane obsidiyenimiz oluyor.
Ha, tamam şu an manşet için doğru yerden gidiyorum.
Bu arada biri 4 tane obsidiyen kazsın şey büyü masası için. Bunu da ben kazamayacağım valla. 12 tane obsidiyen kazdım ben.
Ben kömürcüyüm aga.
Emir tel patlatıyor ondan arkamda creeper.
Yok be, ben şu an mineshaft arıyorum.
Bu arada ilk bölümü bitirelim
Ben de çakmak
Mineshaft'im yok.
mi? İlk bölümü bitirelim mi?
Bitir.
Oğlum yan yana değiliz ki.
Bölümü bitirir mi oğlum?
Oğlum yeni bölüm çekeriz. Bu videolar YouTube'a atmak kadar eziyetli bir şey var mı sence?
Tamam o zaman bugün bir tane daha çek aynısını.
Ay yes of course.
Bugün ikinci bölümü çektim.
Gelin arkadaşlar şurada hemen bitirelim. Yeni bölümde karşınızda olacağız. Video like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Ve bu ekiple yeni videolar gelecektir. Bundan emin olabilirsiniz.
Aha mineshaft'imi buldum.
Bu da Mineshaft diyor. Ben video bitiriyorum.
Mineshaft'imi buldum.
Ha bu arada madende devam edeceğiz.
Dedim sana tepede.
İkinci bölümde madenden çıkış olacak. Umarım çıkarız arkadaşlar.
Ay elmasım yanıyordu.
Yok ben çıkamam.
Elmasım yanıyordu. Dur şu 3 elması almam lazım.
Görüşürüz. Lan bir susun da videoyu bitireyim.
Usta.
Görüşürüz. Bay bay.
Ya oğlum 3 tane elmas yandı.
Daha oyun diyor.